Hacı Murat abi. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bugün güzel bir ziyaret olacak inşallah. Yollarda da karlar yağıyor.
Pirler bizi çağırıyor. Pirler.
Pirler çağırıyormuş efendiler, bizi çağırıyormuş. Biz de ziyaretlerine gidiyoruz inşallah. Çok mutluyuz. Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'e böyle güzel zatları gidip de görmeyi, dualarını almayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Yaşayanların da kadir kıymetini bilelim inşallah.
İnşallah.